Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1v1 turnuvası atıyoruz. İlk başta Berke ile Berkay atacak. Kazanan benle atacak. Sonra ben başkasıyla atacağım o şekilde. Ascent'te atıyoruz. Herkes Ascent'te atıyor. Ortadan gidiyoruz. Okey, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hile açık mı?
Hile yok kardeşim. Para hilesini açıyorsunuz. Özellikler yok. Hiçbir şekilde özellik yok. Her şey yeteneğe bağlı.
13'te bitiyor o zaman.
Bu arada smoke karakterler seçin. Çünkü smoke'lara bağlı oynayacaksınız. Sadece smoke'larınızı kullanabilirsiniz.
Aga açma her şeyi, açma Berkay.
Tamam.
Şeyleri kapatın.
Sadece para hilesi olacak.
Canlarınız kalkan kullanmak yok. Kalkanları kapatın. Kalkanları çıkartın.
Kalkan neden yok?
Kalkan yok. Kalkan yok. Kalkan artı 100 canınız var. Mesela sen şu an C yeteneğini kullanabilirsin. Uçma yeteneklerini kullanamazsın. Herkes orta gidiyor. Mesela <clears throat>
Yo, yeteneğimi kullanırım oğlum.
bu da sadece Q'sunu kullanabilecek. Uçma yeteneklerini kullanmak yok.
Oğlum kalkan alacağım.
Yetenek yok oğlum. Yetenek yok. Yetenek yok. Kalkan yok.
Var ya.
Oğlum ben kuralları belirledim.
Yok. Ya yuh ya, OP gelmiş.
Bu sayılmaz. Bu niye?
HS at.
Aynen, OP sayılmaz.
OP sayılmaz. OP yok. OP yok. Kim çıktı oğlum? Oğlum şimdi biri attınız. Berke kazandı. Berke kazandı.
Sayılmaz ya oğlum.
Tamam o zaman sayılmasın.
OP aldım.
Tekrardan şey yapıyoruz. Arkadaşlar sadece smoke'larınızı kullanabilirsiniz. Mesela sen Jet bak ben sana ne dedim?
Kalkan var mı?
Smoke'lu bir karakter seçelim. Kör atabilsin dedim. Körlerinizi kullanabilirsiniz.
Duymadım ki.
Körlerinizi kullanabilirsiniz.
Bu arada gözlemci seçecek silahları, tamam mı?
Kalkan var mı?
Mesela ona mesela kalkan yok.
Kalkan var mı? Yok.
Kalkansızsınız. Kalkansızsınız. Herkes vandal kullanacak.
So.
Evet.
So.
Evet.
Gözlemci hangi silah seçerse o olsun, tamam mı?
Tamam ya, sıkıntı değil. Şimdi oynuyorsunuz.
E'yi kullanayım bari oğlum, o otomatik geliyor.
E'yi kullanabilirsin, tamam. Jet sadece E'sini kullanabilir.
Ben
Sen de Q'sunu kullanabilirsin. Aldın. Hiçbir şey yok. Jet'ten hiçbir şey yok. O aldı. Çıkın şimdi maçtan. Ben şeyle atacağım. Ben Berkay'la atacağım. Çıkın oğlum, ben Berkay'la atacağım. Şimdi bu turu sen kazandın oğlum. Bir tur atıyoruz. Bu turu sen kazandın.
Saçma.
Oğlum bu çocuk oyundan çıktı.
gir kanka.
Çıkın oğlum.
Maçtan çıktınız.
Ben de çıkıyorum. Şimdi ben Berkay'la atacağım.
Ben. Ha.
Tamam. Kazanan ben atıyor o zaman.
Berkay. Aynen, kazanan sen at. Çünkü sen kazandın ya. Yo hayır öyle değil oğlum. Sonra ben de seninle atacağım.
Evet.
Anlatabildim mi? Sonra ben de seninle atacağım. Dediğim gibi smoke'lu bir karakter seçin. Ona göre oynayacağız bakın. Mesela ben Kayo seçiyorum. Kayo'nun smoke'ları rahatça kullanılabiliyor.
Kaya'nın smoke var lan.
Kayo'nun körü var. Mesela sen smoke'ya karıştırdım ya isimleri, boş ver.
Lan smoke yok ama. Neyse.
Şu bakın ben dediğim gibi
Berke seçiyor. Bütün yetenekler var mı yoksa yok mu?
bütün yetenekler sadece körünü kullanabilirsin.
Bütün yeteneği.
O yüzden körlü bir karakter seç.
Aga şey.
Hadi hileyi açın.
Açın oğlum. Açın.
Hile kapalı lan.
Şeyleri açsana, silah.
Açtım.
Hile açık kanka ya.
Şey yok. Şey yok. Körlerinizi kullanabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Herkes ortadan gidiyor.
Ben vallahi Berkay'ı tutuyorum.
Kardeşin ya oğlum.
Berkay sadece Q'nu kullanabilirsin.
Berkay Q kullanacaksın sadece.
Tamam.
Geri kalan ben de mesela ben de sadece Q kullanıyorum mesela.
Umut. Acıktınız oğlum şeyde. Aha. Dolabın içinde dün akşamki yemek var ya.
Benim canım hariç.
Tencerede o.
Canım hariç.
Onu silin, cacık da var orada.
Öldüm ya.
Cacık makinesi la.
Çıkın.
Çıkın. Herkes çıksın. Neyse arkadaşlar, bu turun kazananı Berkay oldu.
Şimdi Berkay'la bakacağım ben seni.
Aynen, sen benimle atıyorsun. Berkay geç.
Kazananlar vs atıyorsun da.
Kazananlar çift vs atıyorlar.
Aga ben ne aldım bu işten amına koyayım. Ben iki kere kazandım. Kazanmış oldum.
Oğlum herkes bir kere bir kişiyle oynuyor yani.
Tamam. Oo, aynı karakterleri alıyorsunuz.
Bende sıkıntı yok. Ben Kaya oynayacağım.
İkiniz de koyuyorsunuz.
Ben sana bir kayacağım.
Oğlum ama flash'ı güzel. Flash'ı güzel. Oğlum Kaya'nın flash'ı aynı CSGO flash'ları gibi çok iyi.
Aynen.
O yüzden ben öyle oynuyorum. CSGO flash'ı iyi olduğu için. Herkes orta gidiyor.
Kanka ama Kayanın flash'ını ben çok kolay blokladım. Arkama döndüm, blokladım direkt.
Öyle bir sıkıntısı var tabii. Açın bakayım hileleri.
Ben açıyorum mu? Açamıyorum ben.
Bu arada yetenek hilesi de var, haberiniz olsun. Yetenek şey oluyor.
Ama yetenek yasak değil mi?
Q'nuzu istediğiniz kadar Q'nuzu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Sadece karakter.
Q'da sınır yok.
Tamam ben yukarıdan izliyorum sizi. Ben Berke'yi izleyeceğim. Ya da seni izliyorum.
Oğlum arada izleyeceksin. Arada ikimize de bakacaksın. Saniye arası.
Güzel. Sınırsız flash mı olacak?
Evet oğlum flash'ını kullanabilirsin ben. Ben sana demedim mi oğlum flash'ını kullanabilirsin diye.
Oğlum maç böyle biter ki. Bitmez böyle. Dur şey yapamıyorum ki ben de onu. O iyi vurdun kanka.
Oğlum oyna. Ben bilmiyorum, oyna. Ne aldı lan bu?
Vandal aldı.
Aldım.
Ha.
Berkay'la atıyorum ben.
Ne yapacağız?
Çıkın ben.
Bu final mi olacak?
Aynen.
Evet final olacak.
Biz bir daha atıyoruz.
Hayır.
Biz bir daha mı atıyoruz?
Evet öyle yapmıyor mu? Sen hemen.
Hayır oğlum, ben bunu atacağım. Ben bunu yendim.
Berke'yi yendin sen. Beni yenmedin. Ben seni yendim.
Doğru aynen, tamam biz ikimiz atıyoruz aynen. Girin. Benim bir an var ya kafa gitti biliyor musun?
Beyler son maç ne bu?
Bu son maç. Bu son maç.
Evet son maç.
Bu video kısa olacak biliyor musun?
5 dakika. Short işte oğlum bu.
Yok lan. Oğlum 1v1 atıyoruz zaten, çok bir şey değişmeyecek. Ondan sonra
Kaç dakika kanka?
şu an 7 dakika. Biz bunu yaparız bir 10 dakika. 10 dakika atarız işte, hiçbir şey olmaz.
Sadece kör var zaten.
Aynen sadece kör var.
Her şeyi açın da sadece kör atacağız.
Mantıklı. Aynen kör var. Oğlum daha geniş olsak daha fazla atarız. O ayrı bir konu. Burada eğlence yok.
Aynen.
Bu
5 ve birkaç kişi olsaydık 5 ve 5 atardık zaten.
abi bundan sonra bir de şey atıyoruz. Bir de tam gaz gireriz, tam olsun.
Biz giremeyiz.
Niye?
Biraz da.
Nereye gideceksiniz oğlum?
Dışarı çıkacağız abi.
Neden? Neyse bu videoyu böyle bitirelim o zaman.
Sorun yok.
Çok da şey olmasın.
Bitecek zaten 1 ve 1 atınca. Ben kazanırsam bitecek.
Ama bir daha kazanırsa spam alacağım.
Sen kazanırsa kazanan Berkay olacak.
Aynen.
Ha ben bir daha Berkay yapmam lazım.
Bir de aynen bir de sen Berkay'la atacaksın, ondan sonra bitmiş olacak.
Aynen.
Şöyle. Şöyle.
Berkay. Aga çocuk bu spam diyor yukarıya.
Oğlum bir çık da oynayalım ya.
Tüm yetenekler serbest.
Tüm yetenekler serbest değil dostum. Ay ben kör oldum ama. Öldüm ya. Ben diskalifiye oldum. Ama bir tür kazandım. Ben Berke'yi yendiğim için ben kazanmış oldum. <clears throat> Şimdi son olarak siz atıyorsunuz. Burada kazanan belirlenecek. Burada kazanan belirlenecek.
O zaman sen ikincisin. Sen ikincisin.
Ben ikinci oldum. Ben ikinci oldum. Burada kaybeden sonuncu oluyor.
Kaybeden üçüncü olacak burada.
Kaybeden üçüncü olacak.
Tamam.
Kazanan birinci olacak. Oo, yine Omen seçmişiz. Sova seçme. Sova'nın ne bir şeyi var oğlum.
E mi atacağım?
Kaya. Kaya aim atacaksın ya. Oğlum Kayo var ya, Kayo.
Ya bir bok olmuyor ki.
Kayo müthiş yer.
Oyun alan toplu. Lock, lock, lock.
Öyle bir şey yok ki.
Abi ben dediğim gibi bu ara süper bir hareket gelecek arkadaşlar. Ben oğlum bak düzgün oynayın. Benim dediğim gibi bak ben nasıl oynadım? Flashlarımın üstüne yatarak oynuyorum. Siz de flashlarınızın üstüne yatarak oynayın. Açın bütün hileleri. Çek bakayım vandalını. Evet arkadaşlar, bütün güzel Berkay'la Berkay ikisi de vs atıyorlar. İkisi de çok güçlü oynayacaklar. Berkay'dan güzel bir şok. Berkay güzel bir kör attı. Berkay vurmak üzere. İkisini de canını az bıraktı. Berkay güzel flash attı ama kör olmadı. Ve
Kolaydı.
115.
Berke kolay bir şekilde öldü.
115 vurmuşum.
Berkay ise maçı alarak bitirdi.
Kanka. Bir tur daha gel lan.
Bir tur daha yok ama çıkın gayrı yeter. Bir tur yok.
Hakan da gel dur. Hayır var var.
Evet arkadaşlar,
Ne oynayacağım sadece.
birincimiz tabii ki de Berkay. İkincimiz benim. Üçüncümüz ise Berke.
Sanki 115 vurmuştum bir de ya. Çok güzelmişim.
Oğlum o ayrı bir şey artık ya. O sizin kafadan. Arkadaşlar bir de benim canım şey çekti. Özel oyun girip ben ikizlere karşı oynayacağım. Bir tur. Ben ikizlere karşı oynayacağım.
Ya, o da yarının videosu olacak. O da yarının videosu.
Aynen. O da bakarız ya. Neyse boşun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugün 1v1 turnuvası attık. Birincimiz Berkay, ikincimiz benim, üçüncümüz ise Berke oldu. Hadi görüşürüz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bir şey olmazsa bitti.
Hoşçakalın.
Kanka.
<sighs> Bye.